Muharrem İnce zaman zaman açıklamalar yaparak kendince haklı gerekçeler ortaya koysa da özellikle CHP tabanı ve CHP'ye oy veren kesimin zihninden silinmeyen şu üç ölümcül hatayı yaptı. 1. Aday olduğu Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi defaatle yanlış yaparlarsa seçimin ertesi sabahı 50 bin avukatla YSK'nın kapısına dayanırım mealinde cümleler kurdu. Hatırlarsınız. Oysa Erdoğan kampanya boyunca hiçbir kuralı tanımadan devlet olanaklarını seçilmek için kullandı. TRT ezici bir farkla iktidar lehine kullanıldı. Muhalif isimlerin ağzından sanki onlar bastırmış gibi onları karalayan sahte broşürler dağıtıldı Türkiye'nin her tarafında. Anadolu Ajansı daha sandıkların önemli bir bölümü sayılmadan sanki %100'ü sayılmış gibi gösterdi ve böylece muhaliflerin oylarını olduğundan düşük vererek daha oy sayımına devam eden sandık sorumlularının sandık başında çözülmesine yol açtı. Henüz belirleyici oyların sayımı bitmeden Erdoğan zaferini erkenden ilan etti. İnce seçim gecesi otel odasından çıkmadı. Tek bir kelime konuşmadı. Sabaha karşı da hatırlarsınız İsmail Küçükkaya'ya bir telefon görüşmesinde adam kazandı şeklinde bir değerlendirmede bulundu. Halbuki daha sonra İmamoğlu belediye seçimlerinde oynanmaya çalışılan aynı oyunu bozarak İstanbul seçimini aldı. 2. Ölümcül hatalardan ikincisi. 24 Haziran 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi Fox TV'de gazetecilerle yaptığı söyleşide 5-6 kez ben Kılıçdaroğlu'nun karşısına asla aday olmam cümlesini kurdu. Hatta bu anlayışının altını kalın çizgilerle çizerek daha da pekiştirdi. Şöyle dedi: karşısında aday olmuş bir kişiyi Cumhurbaşkanı adayı yapmışsın. Ben vefalı bir insanımdır. Kendisiyle böyle bir yarışa asla girmem. Kendisiyle karşı karşıya gelmem. Çünkü bir insanın, bir faninin kolay kolay yapamayacağı bir şeyi yaptı. Ben vefasız bir insan değilim. Bana bunu yapan birisi karşısına geçmem dedi. Bu sözleri Defalarca bu şekilde kullandı. Ama %31 oyla kaybedilen bu seçimin hemen arkasından 8 gün sonra, çok değil, Kılıçdaroğlu ile ailece bir yemekte buluştu ve yemekte paylaşılmamak üzere yapılan konuşmaları ertesi gün gazetecilerle paylaştı. Sadece paylaşmakla kalsa iyi, ifadesinde yemekte Kılıçdaroğlu'na onursal başkanlığı teklif ettim. Kenara çekil, onursal başkanımız ol. Kabul etmezse örgüt gereğini yapacaktır dedi. Açık beyanda bulundu. Bu iddialı açıklamalardan sonra ben vefalı bir insanım cümlesi henüz insanların kulaklarında seyri sefer halindeyken Kılıçdaroğlu'nu devirmek üzere olağanüstü kurultay için hızla harekete geçti. Üçüncü ölümcül hata, Gençlik Teşkilatı'ndan bu yana yer aldığı, bütün siyasi ömrünü geçirdiği CHP'den başka bir parti kurmak üzere ayrıldığında CHP'nin işgal altında olduğunu iddia etti. Hatta daha da ileri gitti. FETÖ'cülerin, hainlerin CHP'de olduğunu söyledi. Sonra sadece ben en üst kattaki yönetime hedef aldım dese de yıkmaya çalıştığı binanın diğer katlarında yönetimin dışındaki CHP'lilerin ve CHP'ye oy verenlerin dolu olduğunu hesap etmedi. Muharrem İnce'yi özellikle meclis kürsüsündeki hitabet gücünü ve ustaca kullandığı kıvrak ve dili ve kıvrak çıkışlarının etkisiyle şeylerin, CHP'lilerin ve işte o kesimde olan insanların gönüllerine perçinledi ve CHP'liler, CHP'ye oy verenler kısa bir süre sonra yine aynı dilin, aynı gücün yarattığı bu üç önemli kırılmadan yoğun bir şekilde yara aldılar. İnsanlık tarihinin kayda geçmiş en eski atasözlerinden biri, insanın kendi başını yiyen tek organının kendi dili olduğunu vurgular. Bu söz Türk İslam tarihinin 13. yüzyılda yazılan ilk eserlerinden Atabetül Hakaik'ta anın öz tili öz başına yür şeklinde yer alır. Aşkı yaratan dil de o dil, ayrılığı yaratan dil de o dil.